Küresel lojistik bir süper güç olma yolunda ilerleyen ülkemiz, orta koridorda Asya ve Avrupa arasında alternatif olmanın ötesinde değerli ve kazançlı bir lojistik ve üretim üssüne dönüşerek önemli sorumluluklar üstlenmektedir. Bugün ilk ray kaynağını gerçekleştireceğimiz demiryolu hattı, Asya ve Avrupa arasındaki kesintisiz ticarete destek olacaktır. Projenin tamamlanmasıyla dünyadaki son gelişmeler nedeniyle stratejik önemi daha da artan Pekin'den Londra'ya uzanan güvenli ve kesintisiz bir demiryolu taşımacılığına imkan sağlayan Demir İpek Yolu'nun çok önemli bir bölümünü yüksek bir standarda kavuşturmuş olacağız. Projemiz tamamlandığında Halkalı Kapıkule arasında iki yüz yirmi dokuz kilometrelik güzergahta çift hatlı iki yüz kilometre saat hızında yolcu ve yük taşımak mümkün olacaktır. Proje hizmete açıldığında Halkalı Kapıkule arası trenle seyahat süresi dört saatten bir saat otuz dakikaya, yük taşıma süresi de altı saatten üç saat otuz dakikaya düşecektir.